Ne, şu an gideceğimiz aracı mı?
Aracı. Yani aracı dediğim bizim şirkette Bodrum'dayken çalıştığım Murat abi.
Hı.
O bana söyledi. O Egea'cı normalde.
Komisyon alacak mı?
Yok canım ya.
Kaça bitireceğiz arabayı?
Valla altı yüz altmışı okey şu anda.
Ops. Piyasası kaç?
Piyasası var kanka ya. Yaz istersen bak.
Vasıta, otomobil, fiat. A, B, C, D, E, F. Fiat.
iki bin on sekiz.
Egea. bir altı multijet mi?
Ha bir altı otuz.
<clears throat> Hangi paket? Easy.
Bilmiyorum paket.
Allah Allah, o önemli.
Paketsiz bak.
Vites otomatik.
Evet, yüz yetmiş binde.
<clears throat> Dizel değil mi?
Güzel güzel.
Yıl iki bin on sekiz. iki bin on sekiz. yüz yetmiş binde kilometre en yüksek yüz seksen beş diyelim. En düşük yüz altmış diyelim. Yakıt dizel kırk beş ilan altı yüz seksen yedi, altı yüz on beş, altı yüz on dokuz.
Ama bak şeyler meyler hep değişenli.
Bakıyorum. Bakıyorum. Bu çok ne var bizimkinde?
Sadece arka bagaj boyalı.
Ha, bunu geç o zaman. Değişen var mı?
Değişen yok. Arka koltukta bir tane sigara yanığı varmış. Ön tampon, arka tamponda da illaki çizikler vardır dedi yani şey olarak.
Önemli. Ne durumdaymış? Orijinal yüz yetmiş bin. Aracımızda sağ kapılar, sağ ön çamurluk, sol arka bagaj, doksan bin tramer. Seninkinde tramer yok değil mi?
Yok.
Konya bu arabayı al. Kaç para bitiriyor bu araba?
yüz, altı yüz altmış lira galerici vermiş. Diyor ki ben arabanın sahibiyle konuştum.
Aha.
Dedi ki ben on lira koydum üzerine, altı yüz yetmiş dedim diyor. Dedi bana.
Hı.
Ben dedim abi dedim yaparsın yaparsın bir şey yaparsın gibisinden.
Al al, fiyat güzel.
Güldü müldü. Dedi ki ya bari dedi galerinin verdiğinin altına düşmeyelim dedi.
Tamam, sıkıntı yoktu.
altı yüz altmışa bitirdim yani orada.
Tamam, al al bunu al.
Değil mi? Rengi mengi de güzel.
Al al. Almaya şu an param yok ki ben alayım.
Beyaz değil. Ben alacağım zaten.
Tuncay'ın Egea'sı. Acaba şanzımanında bir şey var mı ya?
İşte o biraz şey. Ona da bakacağız.
Nereden götürüyor lan seni bu? Ne buralar amına?
Ne
Ha.
Çekiyor mu?
Bostancı'ya gitmiyor muyuz? Evet şu an. Vay be, iki tane araban olacak ya Tuncay.
İnşallah.
Vallahi güzel. Bugün alacağız mı biz bu arabayı?
Bugün alamayız ki.
Ha, biz arabaya bakmaya gidiyoruz.
Bakmaya gidiyoruz.
Nö- Nöbetçi noter varsa alalım.
Yarın alacağız öyle bir şey.
Adam burada mı?
Adam burada değil, Bodrum'da adam.
Adam, ha, zengin adam.
He?
Adam zengin.
Adam zengin. Müdürüm diyor Bodrum'da diyor. Şey a, konuştum. Yani şey normal bir konuşması vardı. Öyle şey bir şey yoktu. Ama zaten kilometrenin çoğu uzun yolda yapılmış kanka. Şeyde yapılmadı diyor. Yani şehir içinde falan değil diyor.
Ya Bodrum'a git gelme acaba? Öyle bir kafa mı?
Tabii tabii. Yani şey bir de ee, Şey Murat abi ben kefilim dedi arabaya. Arabayı şey yani güzel araba dedi. Ha gelir bakarız bir şey çıkarsa o ayrı bir konu da tabii.
Ekspere sokacak mısın?
Tabii tabii eksper, ekspere sokacağım. Ya en kötü eksperde bir şey çıkarsa aşağı vururuz kanka arabayı.
Rengi güzel arabanın. Renkten kazanıyor.
Ha rengi güzel.
Renkten fiyat da artar yani. Satılır araba.
Evet.
Al sat da yapabilirsin hızlı bir şekilde.
Ya şu an için ona binerim, bunu satarım en kötü. Bir tane daha alırım. Zaten durduk yere şey kredi çektim geçen diyorum ya.
Kaç para çektin sen?
iki yüz altmış lira daha çektim. Ya altı yüz elliyi öyle buldum işte. Bazı şeyleri satmayacağım işte şey.
Bitcoin ne oldu?
Bitcoin'in bin sekiz yüz dolarını çekeceğim.
Kaçta Bitcoin şu anda?
dört bin dolarımız var orada.
Arttı mı?
Arttı abi.
Hmm.
Art
Ben sattım Opel'i ya ben. Ticarilerde Opel'i hiç beğenmedim ya.
Valla komboları biz eski kombolar güzel.
Eski combo güzeldi. Onlar güzeldi. Ben onu halı dağıtıyordum.
Yeni yeni kombolar çok güzel değil. Ama yeni komboların neyi güzel biliyor musun? Camlı olanları.
Kanka şu an en güzel ticari Kangoo.
Kango mu?
Yeni Kangoo, Pendik Kangoo en güzel ticari şu an. Bir de değişmez Ford'tur abi. Alırsın Ford, olursun Lord.
Adamın belli bir değeri var, tamam mı? Saygı duyuyordum. Ama bu adamlar yüzünden ben o kadar çok Atatürkçü oldum ki.
Ben Türkiye'liyim diyorum sorduklarında.
Ben Türk'üm.
Türkiye'liyim diyorum. Nerelisin? Türkiye'li.
Aydın evlerde mi ya? Aydın evlerde.
Ya Maltepe şey tüneli geldik işte, alttan doğru Bostancı'ya düşüyor. Ee, şey...
Yok yok ben burada buralarda çok çalıştım yaş olarak da.
Hmm, bizim Tops geçen maç yaptığımız yerde buranın yukarısındaydı işte, buralardaydı.
Evet.
Hatta şu rampada mıydı? Öyle bir şey.
Bizimkiler Maltepe şeyi Kadıköy.
Var mı peki ya?
Kanka illaki alan var ama yani ne bileyim saçma geliyor bana.
Ya saçmasapan ya dört milyon dolarım olsa ben yani fakir teselli.
Caddede oturacağım niye dört milyon iki milyon.
Burada bir ev kaç para ki ya?
Oo çok para kanka.
Değil mi?
Çok para.
Satılık bilmiyorum. Bak buraya dikmiş bir dayımın teki dikmiş buraya. on on
Ha? on? on, on milyonu geçik.
Yok mu şöyle bir satılık matılık arayalım mı?
Kanka şu şurada en, en, en kötü yirmi milyonu vardır. En kötü.
Bir satılık yazısı yok mu ya hiç?
Sorarız Murat abiye bakalım o biliyor mu?
Birini arayayım ama. Kiralık Erkan Güngör.
Ben Fener yolunda bir yere gitmiştim işte bu eski çalıştığım yer.
Kayış.
Denge güzel ha. Şey dedi bana, sadece arkada bir şey var dedi.
İyi lan Tuncay, lastiklerin de iyi ha.
Ya arkada şey vardı. Ben boyattım.
Evet, Tuncay'ın Egea'sı.
Bir arkada var dedi.
Aha. Bak şu tamponu boyattık. Bu da gene vurdular anasını satayım. Burada da bir ezik vardı.
Hı hı.
Böyle böyle çektik adam, sonra boyattırdık burayı. Bir tek burada boyadım.
Sadece
Boya dedim de yani. Onun dışında araba gerçekten on numara araba.
biz de vlog çekelim dedik.
Aynen.
Arkadaş şey yapmış.
Tun Tuncay'ı ünlü yapacağız abi.
Çok iyi.
Tuncay'ı ünlü edeceğiz ya.
İnşallah.
Tuncay parayı bulacak, sonra bize Egea alacak kendisi.
Hadi lan. Parayı bulan sensin. Kendi fazla.
Bu araba neresi boyalı?
Arka tarafta.
Sadece arka değil mi? Önlerde bir şey yok. Sen sanki kapı mapı dedin bana, ben öyle hatırlıyorum.
Yok yok yok, kapılar çıkıyor.
Bunlar dahil mi opsiyona?
Abi.
Yok, onları alacaklar bunlar.
Bagajı iyiymiş lan Tuncay.
Evet.
Bendeki Egea'nın bagajı bu kadar değildi ya. Bu kaç model?
iki bin on sekiz.
Ben on sekiz.
Hmm.
Ha baret baret var.
Hı?
Baret var.
Tuncay, pastacılığa işin var ama.
Evet, pastacılar.
Var var. Şey var, şu arkada şöyle bir sigara yanığı vardı. Onu bir arkadaşlar var, onu bir
Evet. Aslında arabanın iç kondisyonu güzel ya.
Şöyle, bizim çalıştığımız şirkete kullanıyor bu araba. Olunca
Yok, koltukta sigara yanığımız var.
Ankara'ya gitti. Yani kendi
Sigara yanığı görüyorum. Lastikleri iyi. Kışlık lastiği de var mı abi bunun?
Vallahi
Var gibi bir şey söyledi bana aslında şey de Uğur abi.
tam bilmiyorum ama var gibi ölçü bir yaz kış kullanıyor.
Bir kaput açsana Tunç. Bir de marş bas bakayım, bir kaputu aç. Aç. Bir saniye basma. Bas. Hayır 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 hayır. Hayır. Verme gaz. Üflüyor mu lan bu? Aa, Egea'ların motorundan üfleme var mı? Duman çıkartıyor mu normalde? Öğrenmek lazım. Bir de arkasına bakalım. Yani bir tad alamadım ya. Tuncay abi iki bin devir versene gaz.
Ne?
iki bin devir.
Sabit iki binde kal. Ay zor geldi. Kal sabit oğlum. Kalabilirsin. Nasıl kalamıyorsun? Yavaş yavaş yüksel. Tam gaz. Alalım bunu. Bir şanzımanında problem yoksa sıkıntı yok bence.
Şimdi arabanın hiçbirinde bir problem yok ama içiniz rahat edeceğim etsin diyorsanız bence götürün eksperte.
Yok ya, şanzımanda sen sürdün mü abi?
Ekspere götüreceğiz zaten, götürürüz.
Ekspere götürün, orada söylerler size.
Sen sürdün mü? Şanzıman çekişinde falan problem var mı?
Hiçbir problem yok.
Okey.
Yani benim bildiğim yok.
Ya, bakarız.
Ya en son ağır bakımını yapmışlar mı abi? Bilgin var mı hiç ya? Bu da binecek ya sonuçta.
Heh.
Ağır bakımını yapmışlar mı? Bilgin var mı?
Bu bakımlarını aksatmıyor. Hatta bunu gelmeden yaptırıyor ama ee, yaklaştı mı, geçti mi, yaptırdı mı bilmiyorum.
Anladım. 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 Ya binecek ya bu da şimdi abi. Kafası sağlam binsin ya.
O detayları kendisinden öğrenebilir.
Bunun park sensörü var zaten. Bence park sensörünün olması güzel. Bence
Ya ufak bir duman var ama onu ben çözemedim ya.
Ben de bunu fark ettim.
Onu bir Erkan abiye soracağım.
Şeyde de vardı bir ara. Nuri'de de vardı. Nuri de bütün arabaları park ediyor, bunu park edemiyor.
Arayacağım bir. Ben abi benim ışımın, yıldızımın barışmadığı tek araba bu. Aldığım gün vurdum.
Niye ya?
Abi ben Egea ile hiç anlaşamadım ya. Aldım. altı yüz kilometrede falan da aldım. İlk gün vurdum. Ya ben ticari kullanıyorum. Ben kolay kolay geri geri vurmam yani. İlk gün vurdum. Sonraki gün iki kişiyi eziyordum geri geri gelirken. Tabii. Üçüncü günde arabayı park edemedim Egea'yı. Sokamadım deliye. Dördüncü gün ilan attım. Beşinci gün sattım. Bu. Ticareti tamamen değil. Alışamadım abi.
Bu sıfır mı?
Kanka buna bir tane pastacıyla attırıyorsun, tamam mı?
Aynen.
Götürüyorsun direkt pastacıyla attırıyorsun arabaya. Başka herhangi bir şey yok. Çünkü kılcal çizikleri var. Bir de bu çiziği çok gösterir.
Evet. Orada orada var.
Öyle, o, o taraf zaten sanat eseri.
Var var.
Orası biraz.
Biraz kozmetik olarak çizikleri var.
Orası Şampiyonlar Ligi biraz. Ama pastacılarla geçmeyecek bir iki üç yeri var. Başka yeri yok. Öbürleri geçer ya. Şurası bir geçmez ama. Camın altı geçmez.
Yarın geliyor mu?
O gelmiş.
Gelmiş mi? Gelmiş. Arayacaktım da aramadım.
Ya İstanbul'daysa adını koy oğlum. Nöbetçi noteri getir bitir işi ya.
Nöbetçi noter var mı?
Vardır canım. Nedir nöbetçi noter dediğin ya? Gelmiş hem çek fişi o zaman oğlum. Adam buradaysa müsaitse de.
Bugün
Şimdi bir marş bassana ya bir daha. Hemen bassana, hızlı bas marş. Bas. Bir gaz ver. Gaz ver, gaz ver.
Şunu çıkardın mı?
Yok onu çıkarmaya gerek. Gaz ver bakayım sen de. Bekle.
Kapak dönmüyor ki. Kapak dönmüyor. Bunu bir dene bakayım. Benim bileğimi çeviremiyorum.
Tamam.
Tamam. Bekle, fışkırtma yapabilir. Yavaş ol. Yavaş. Uzaklaş biraz, fışkırtma gelir. Kapat tamam. Yok yok. Buradan da yok. Ya burada çok az bir duman aldım, ben ondan açtırdım sana.
Dur bakayım.
Bu normal rolanti şeyi ya. Sıkıntı yok.
Oynuyor diye mi sence böyle?
Yok yok, bu normal ya. Eşekliğin içecek ya. Golf'lerinki de böyle. Onda sıkıntı yok. Ya bir şanzımanda problem yoksa Tuncay bu arabayı al ya. Bu arabayı al, en kötü satarız biz. Sıkıntı yok amına koyayım.
Biraz da şu
Kapı falan orijinal kanka ya. Ben öyle gördüm. Bu kendi etiket ya.
Evet evet.
Yani gördüğüm benim buralarda falan boya moya yok. Hı.
Bir burada bir sürtüğü var.
Ne o? Tampondaki mi? Ya onu ben bakmadım bile.
Tamponda.
Lastiklerin sıfır. Çok büyük artı.
Evet.
Harbi sıfır. Kışlık lastiği de varsa zaten
Var herhalde iki tane. Onunla ben şey yaparız herhalde konuşursak.
V T T S de var bunda, U T T S.
U T T S ne oluyor?
İnsanlık bir şey yok.
Ya benlik bir şey.
Ya bir de ilk sahibi ise alınır. Arabanın rengi de güzel. Bu ekme araba.
Ya şimdi biz Murat abiyle orada çalışırken bayağı muhabbet ettik. Onu, o da sağ olsun biliyor araba aradığımı.
Hmm.
Öyle yani şey olsun diye şey yaptım. Onların hepsi yapıyor. Bence uygun ya.
Şey değil o.
Yani.
Kanka al bunu ya.
Zaten yok yok ben alacağım bunu da.
Almıyorsan da ben kredi çekeyim alayım. İçim içi de iyi oğlum. Bir şurada sigara yanı var bir tane. Başka bir şey yok.
Bunu işte yaptırırız diyor Murat abi. En kötü gider yaptırırız.
Ya o çok önemli değil ya. Siktir et ama.
Yo yo en kötü işte.
Arabanın içi içi kondisyonu falan çok iyi kanka. Bulamazsın gibi hissediyorum.
Evet.
Kliması da full dijital.
Aynen.
Tamam kapat arabayı al, hayırlı olsun. Kaç binde tam? yüz altmış.
Dokuz.
Tamam. Bir ileri geri yap bakayım ya. Aman koyayım. Bir, de, bir D'yi al.
Şeyi bir kapatayım mı? Kapatmadım.
Kapatayım ben. Bekle. Kendi gidiyor mu? Bir gaz ver, ondan sonra bırak bakayım. Yani lastik deyip geçmemek lazım. Para amına. Kanka kuaför yaptıracaksın.
Hı hı.
Pastacılığa yaptıracaksın. Başka hiçbir şeye gerek yok. Kliması soğuk üflüyor mu?
Üflüyor. Ona baktım da. Ee, nereden açtı?
Açtı şu an klimayı.
Yani nasıl?
Biraz açık gibi galiba şeyler. Ama üflüyor yani ya.
Tam soğuk ya. Bir kademedesin şu anda. Sağdaki arttırıyor kademi. En sağdaki, evet.
Tamam. Ha, ben de onu aradım lan. Yok ben ikisi ayrı ayrı zannettim.
Dijital kardeşim. Dijital kardeşim, dijital.
<laughs> Cahil köpek ya.
Dijital. Korna çalışıyor mu? Tamam. Stop et, yeter. Hayırlı olsun.
Şeye de bir bakalım ya. Şimdi Murat abi bir ekran yaptırdı. Gidelim ekran. Ekranına bakabilir miyiz?
Ekran ne?
Tamam lan dedim, alırız ama.
Al ya arabayı.
Alacağım alacağım.
Al, bu fırsat gelmez kolay kolay.
Evet.
Rahatlığa erersin amına koyayım biraz. Bir, bir yağ bakımını sor. En son yağ bakımını yaptırmış mı? Bu adam ilk sahibi olduğuna göre ama bakmıştır bu araba.
Yaptırım son. Ya ben ilk sahibi olduğuna göre adamın sözüne dinleyip sokmayalım ekspere, ne yapalım?
Kanka ben arabanın kaportasal olarak bir dediğinden dışında bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama mekanik ben bir benim bir tek yapacağım şey o arabada bir dışarı çıkıp rampada bir bırakmaktı onu. Sen mesela orada çalıştırdığında gaza bıraktığında kendi gitti mi?
Gaz bırakmadım. Aha, ben hiç gaza basmadım.
Tamam, kendi kendine gitti.
Kendi kendine
Tamam, çekiyor o zaman araba.
çekiyor ya.
Ama bir de rampada çektirsek iyiydi ya. Bir ona bakmak lazım. Ama ben ekspere sokmazdım onu. Ya ben zaten hiçbir arabayı ekspere sokmuyorum uzun süredir de.
Ya tek elden kullanılmış ya, tek daha ilk sahibi ikinci sahibi olsa söyle bir şey.
Evet evet. Bir şey olmaz o arabadan. Ben... Aa.
Sen büyük balık tutmayı öğrendin mi?
Amına koyarım, orkinos çekerim sana.
Şakasız.
Abi.
Ciddi.
Allah.
Oğlum o zaman seninle bir akşam gidelim biz Çan Çanakkale gibi bir şey yapalım.
Çanakkale. Çanakkale'ye gideceğim zaten ya.
Biliyor musun yerleri?
Ya Çanakkale'de şey...
Yerleri biliyorsan akşamdan gidek, tamam mı? Çok kişi değil tabii. Yani çok kişi değil tabii derken hani ya da çok kişi de gidebilir.
Ya.
Çok problem yok.
Ben gideceğim ya bu sene var planlarım.
Şu üç kişilik çadırlar var ya pat diye kurulanlar.
Kanka bende iki kişilik var. Bir tane daha bulursak bitti gitti işte. Ben sığıyorsam herkes sığar.
Sığıyor musun sen?
Aynen biz Şinasi ile beraber yaptık Cide'de işte çadırda.
Ha.
Senle ben sığarız oraya. Gideceğim bu sene ya. Bu sene bu sene ben gezmeyi planlıyorum. Bu sene çok çalışmayacağım biraz. Yani öyle düşünüyorum. Semih geldiğinde de bir tatile gideceğiz herhalde seninle yani.
Gidin bakalım. Nereye gideceksin sen?
Bilmiyorum ki doğaçlama olur ya. Fethiye, Kemer, Memer oralar olur.
Ama oralar dolu olabilir ama ya.
Olsun.
Yani önceden ayarlamak lazım yoksa kucaktan inmez.
Bakarız ya.
Ya da şöyle bir şey yapacaksın, bilmiyorum, o yorar tabii de.
Bakarız.
İki gün gideceksin çadırda kalacaksın.
Yok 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 yok.
Bir gün bir gün gideceksin apartına dinleneceksin.
Yok abi yok yok yok.
Sonra iki gün kalacaksın bir.
Orada tatil bölgesinde çadırı ben sevmiyorum ya. Ha?
Nasıl kelle tadı?
Ya kanka kelle yenir, sen manyak mısın ya?
Yok yok tadı nasıl? Ben kanka hiç yemedim ya.
Kanka et kanka et kanka et yani.
Et de yani neye et?
Yani mesela mesela kuzu pirzolayı sevdin, tadı bir farklı ama et. Ama bu da et ama kötü bir tat yok, et amına koyayım. Yani nasıl sana nasıl ne ya nasıl anlatayım ki bilmiyorum ki oğlum ya. Kelle paçanın içindekiyle aynı bok ya. Kelle paça içmiyor musun sen?
Yok.
Allah Allah, sen gaysin kanka. Sen gaysin.
Geçen işte düz gidiyorum.
Kanka sen gaysin. Ya git kafana göre istediğin yerden git.
Ee,
Sen gaysin kanka ya. Harbiden bunu söylemek istemezdim ama.
ne diyorlar?
Geçen şey oldu işte. O ara yedim. Ee, yanaktan yaptık diyor. Küp küp müydü öyle bir şeydi. Terbiyeli mi ne diyorlar işte.
Ha.
Yedim, güzel geldi.
Tamam işte kelle yemişsin sen oğlum.
Ama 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 yani bir defa tattım onu da yani şey.
Tamam sen kelle yemişsin, yanak eti yemişsin. Aynı içindeki aynı şey işte oranın türevleri.
Ya öyle de işte.
Diyor içine beyin, beyin süreceksin onun böyle Tuncay, beyni krema gibi sürüyorsun.
Şey yok lan, hiç de beyin tahrik etmiyor beni.
Oğlum beyni krema gibi sürüyorsun.
Ha burada bir yerde söğütçü vardı istiyorsan.
Yok yemem de onda, ben yedim. Caddenin başında girmeden altta tünelin başındakini söylüyorsun.
Hmm. Aç mısın?
Bilmiyorum ki sen açsın herhalde, ben o ışığı aldım sana.
İstiyorsan açsan yemek ısmarlayayım. Ben acıkıyorum. Yani hemen de yiyebiliriz.
Tamam sen yürü.
Biraz sonra hani hesabı.
Sen yürü şu şöyle şöyle piyasaya bir çıkalım, bir o arabayı çekelim, bir caddede yürüyelim ya. Orada da kafamıza göre bir yere gireriz.
Hmm.
Buradan sağ yapacaksın reisim bu arada.